Fermente gıda gıdanın form değiştirerek zenginleştirmesi yani mayalanmasıdır. Bu gıdalardan bazıları peynir, yoğurt, kefir, meyve suları, sirke, boza.
Fermente gıda gıdanın form değiştirerek zenginleşmesidir. Yani mayalanmasıdır. Bu gıdalardan bazıları yoğurt, kefir, salatalık turşusu gibi.
Fermentasyon, bir diğer adıyla mayalama, bir maddenin bakteriler, mantarlar ve diğer organizmalar aracıyla genellikle ısı vererek ve köpürterek.
Bir diğer adıyla mayalanmadır. Yapılış amacı bakımından besinlerin uzun süre korunmasını sağlar. Bozulmalarını engeller. Bunlar kefir, lahana turşusu, sucuk ve zeytin.
Fermente gıda gıdanın form değiştirerek zenginleşmesi, yani mayalanmasıdır. Bu gıdalardan bazıları peynir, yoğurt, meyve suları, kefir, sirke, bozadır.
Fermentasyon ısı vererek bakteri ve mantarlar sayesinde başka ürünlere dönüşmesi sürecidir. Yoğurt, kefir, peynir, sucuk, pastırma, turşu, ekmek fermente gıdalara örnektir. Fermente gıdalar bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Sindirimi kolaylaştırır.
Bir maddenin bakteriler ve mantarlar yardımıyla genellikle ısı vererek köp ve köpürerek kimyasal çürümesi olayıdır. Bazı fermente gıdaları yoğurt, turşu, kefir, bozadır.
Fermentasyon gıdaların kimyasal olarak çürümesidir. Fermente gıda ise maya ve mantarların sayesinde yeniden oluşmuş gıdalardır. Sütten yoğurt oluşması örnektir.
Bakteri ve mantarlar fermantasyon adı verilen tepkimeye girmesiyle oluşan gıdalara fermente gıda denir. Kefir, peynir, yoğurt buna örnektir.
Fermentasyon kısaca mayalanmadır. Fermente gıdalar ise sütten elde edilen yoğurt, peynir, kefir gibi etten elde edilen sucuk, pastırma gibi.